Evet, merhaba canlar. Güzel bir yaz arası verdik ve Equinox'un arkasından artık ne yapıyoruz? Yeni sezonu başlatıyoruz. Ve yeni sezonda yine birçok eğitim var. İşte Theta Healing, Basic, ileri seviye, derin kazı, sen ve yaradan, bolluk ve yaratım, sen ve eşin, ruh eşin, sen ve yakın çevren, Spiritüel Dowsing ve Jazz, tabii ki Metatron. Ve olmazsa olmaz ve yeni eğitimlerime kattığım numeroloji. Evet canlar, hareketli, hızlı, şahane bir sonbaharla beraber benim de eğitimlerim artık haftaya Salı günü 1 Ekim'de başlıyor. Ve hemen arkasında zaten gökyüzü de hareketli, güneş tutulması var, yeni ay var. Yani gökyüzü de eğitimleri muhteşem bir şekilde destekliyor. Peki şimdi ne yapacağız? O zaman ilk eğitim sarkaç dedik. Hemen sarkaçla ilgili biraz bilgi verip güzel bir kısa bir uygulama yapalım. Sarkaçın birçok eğitimi var. Sizler de sosyal medyadan görüyorsunuzdur. Benim verdiğim sarkaç eğitimi Jean Adrienne'a ait Spiritüel Dowsing olarak geçiyor. Yani ruhumuzda bir arayış, bir değişim, bir dönüşüm vakti geldiğinde sarkaçla beraber her konuda arınmalar ve yüklemeler yapabiliyoruz. Olumsuz enerjilerle ilgili geçmiş yaşamlar, atalar, işte cinsel şifalanma, ruh parçaları iadesi, konuşmalar, otoyolların temizlenmesi gibi birçok şey yapabiliyoruz ve bunu da şöyle bir 5 sayfalık protokolümüz var. Onun üzerinden gösteriyoruz. Eğitimde sarkacınız olmalı. Sarkacınız yoksa hep ne diyoruz? Sallantılı bir kolyeniz olmalı ya da bir yüzüğe zincir takarak katılmanız gerekiyor. Çünkü eğitim tamamen uygulamaya dayalı. Haydi bakalım o zaman şöyle bir gözlerinizi kapatın. Güzel bir arınmayla başlayalım. Benim arkamdan cümleleri de tekrar edebilirsiniz. Sevgili Allah'ım, sevgili yükselmiş üstadlar, sevgili sarkacım, sevgili melekler, bütün yaz boyunca üzerimizde toplanmış tüm dedikodu enerjisini, olumsuz enerjileri, sonra neler diyelim bakalım, kararsız ruhları, değil mi?
Hepsini hemen şimdi şu anda, evet bazı arkadaşlar yazmış, değil mi? Olumsuz enerjitik çapaları. Hepsini hemen şimdi şu anda bu sarkaç vasıtasıyla dönüştürüyoruz ve psişik saldırı, evet onları da ekleyelim. Psişik saldırıları, psişik kancaların hemen şimdi şu anda dönüşmesine ve iptal edilmesine niyet ediyoruz. Teşekkür ederiz. Oldu, oldu, oldu diyoruz. Ve sarkaç bizim için enerjitik alanda bu nefis temizliği yaparken bizler de gözlerimizi kapatıyoruz. Kalbimizde bir çırpıntı, çarpma hissi olabilir. Bir vücutta sıcaklık değişimi, üşüme ya da sıcak basması olabilir. Gözlerde yaş olabilir. Kalpte bir hüzün olabilir. Bu olumsuz enerjilerin bedeninizden, aura alanınızdan, hücrelerinizden çıktığının bir göstergesidir. Gördüğünüz gibi sarkaç bayağı hızlı bir şekilde dönüyor. Tabii 2 aydır ne yapıyoruz? Hatta tabii 2-2,5 aydır çalışma yapmıyoruz. O yüzden üzerimizde biriken tüm olumsuz enerjiler, nazar, psişik saldırı, psişik kanca, kararsız ruhlar, hepsi hemen şimdi şu anda aldım, kabul ettim diyen herkesin alanından ve daha sonra bu videoyu seyredip aldım, kabul ettim diyen herkesin alanından gönderiliyor ve iptal ediliyor. Evet, şahanesiniz canlar. Ben de sizleri çok özledim gerçekten. Evet, tabii dinlenmek, tatil çok güzel ama sizlerle olmak, onun tadı, beraber ruh ailesini büyütmek bambaşka. Ve şimdi arınmamızı yaptık ve hep ne diyoruz? Evren boşluk sevmez. Bu arındığımız yerlerin mutlaka doldurulması gerekiyor. Haydi o zaman sarkacımızla şahane bir yükleme yapalım. Yine isterseniz aldım kabul ettim diyebilirsiniz ya da cümleyi arkamdan tekrar edebilirsiniz. Sevgili Allah'ım, sevgili yükselmiş üstadlar, sevgili melekler, sevgili yüksek benliğim ve sevgili sarkacım. Az önce yaptığımız çalışmada boşalan yerlere, Bu sonbahar sezonunun güzelliklerle, neşeyle, sağlıkla, iyi haberlerle, bolluk ve bereketle, bol parayla, hesabımızdaki paranın en az ona katlanmasıyla, o yüreğimizden geçen ev, araba, yazlık alma, kiralama, satma, her ne varsa onun gerçekleşmesi, şansla, mutlulukla, neşeyle, yaşam enerjisiyle hayatlarımızın dolmasına lütfen yardım et. Başarıyla donanalım. Saygıyla, sevgiyle, huzurla hayatlarımızda olsun. Bu sonbahar hayallerimizin ötesinde tüm mucizeler en iyi ve en hayırlı şekilde gerçekleşsin. Evet ve tüm bunlar alanımıza, bedenimize, evimize hemen şimdi şu anda yükleniyor. Teşekkür ederiz. Oldu, oldu, oldu. Ve gördüğünüz gibi canlar, aldım kabul ettim demeniz yeterli. Daha sonra bu videoyu tekrar seyredip yine aldım kabul ettim demeniz yine yeterli. Bu çalışmanın etkisinden tabii ki faydalanabilirsiniz. Arkadaşlarınıza gönderip etiketleyip onların da faydalanmasına vesile olabilirsiniz. Evet canlar, muhteşem bir pratik çalışma gördüğünüz gibi sarkaç. Anında her konuda arınmalar ve yüklemeler yapabiliriz. Tespitler yapabiliriz. Peki ben bu yöntemi nasıl öğrenebilirim diye soracak olursanız 1 Ekim Salı akşamı sezonun açılış eğitimi Türkiye saatiyle 19.15 yarım arası bu eğitime katılabilir, bol pratik yapabilir, hem protokolü alabilir hem protokole uygun olarak hazırladığım örnek seansı alabilirsiniz. Uluslararası geçerli sertifikası olan bir eğitimdir. Kendinize, sevdiklerinize, danışanlarınıza bol bol çalışma yapabileceğiniz çok pratik, kolay ve etkilidir. Peki nasıl kayıt olacaksınız? Tabii ki yayından sonra 0536 798 68 68'e WhatsApp'a mesaj atabilirsiniz canlar. Evet, 1 Ekim Salı akşamı sezon açılışı sarkaç eğitimiyle ve ben de artık öğrenmek değişiklikler olsun diyorsanız 0536 798 68 68 WhatsApp'a lütfen mesaj atın. Öpüyorum.